Kutlarım. Koyunluktan kurtuluyorsun. Eğer bir şey söylememe...
Kes sesini.
Kendisi için böyle üzülen birini görmemiştim. Seni seyredebilir miyim?
Ah, bunu iç, beni rahat bırak.
Senin sertliğin palavra. Sen yenilgiye alışıksın. Hayatın boyu yenilmişsin. Senin gibi bir adamın hayatta şansı yoktur. Anlamıyor musun? Seni öldürmek istiyorlar.
Bu işi bitireceğim.
Hadi be sen de. Hiçbir şeyi bitiremezsin canım. Sen pis bir ayyaşsın. Eskimiş, yaşlı, beceriksiz bir herifsin diye seni seçtiler. Kolayca gebertecekler seni. Bu onların umurlarında bile değil. Patronun için bir hiçsin sen. Pis serserinin birisin. Hayat serttir ayyaş. Sen de yeteri kadar sert olamıyorsan hiç yaşama. İyi geceler. Sert adam.
Durumun kritik. Gırtlağına kadar pisliğe battın. Seni tanıklara zor kullanmak ve mahkemeye rüşvet teklifiyle suçluyorlar.
Bütün bunları siz yaptınız. Şimdi beni bir paçavra gibi mahkemenin önüne atıp harcıyorsunuz.
Şirketin çıkarları bunu gerektiriyor. Mahkemede hiçbir şey ispat edemezsin. Hele hele bizim yaptığımızı hiç ispat edemezsin. İnat etme, paranın gücünü unutma. Bize hiçbir şey olmaz. Sen kendi derdine yan.
Öne sürülen deliller göz önüne alınarak sanık avukat Kemal Güçlü'nün suçu sabit görülmüş ve Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddesi gereğince bundan böyle avukatlık yapmamasına oy birliğiyle karar verilmiştir.
<laughs> Şirketin yardımıyla hapis cezası tecil edildi.
Beni harcadınız.
<laughs> Hayat kısa, yaşamana bak. Bir kumardı, sen kaybettin, biz kazandık. <laughs> Hay Allah. <laughs>